Bu kızlar ne istediğini bilmiyor ya. Benim evleneceğim erkek karizmatik, zengin, yakışıklı, komik, kaslı olacak. E yanında soğan da olsun mu? Sen Maraş'ın kebapçısında sipariş mi veriyorsun la? Ulan beş kişi istiyorsun, farkında mısın? beş, beş kişi istiyorsun, beş. iki bin otuzda çıkacak olan arabada bile bu kadar özellik yok. Sonra da kalkmış ben aradığım erkeği bulamayayım. Sen daha çantandaki çalan telefonu bulamıyorsun. Bir kız sadece bir erkekten zarar görüyor. Sonra da diyor ki ben bütün erkeklerden nefret ediyorum. Ulan ben evde çay içerek Kurtlar Vadisi'ne bakıyorum. Benim günahım ne? Erkeklere sesleniyorum. Bakın kardeşlerim, Romalılar, Ankaralı Namıkçılar, bu kızlara güvenmeyin. Facebook'taki fotoğraflarına inanmayın. Ulan Facebook'taki fotoğrafında Jennifer Lopez, yüz yüze gel Şerife Lopez. Sonra da ben fotojeniyim. Sen fotonun en iyi bile değilsin. Seninkisi fotojenik değil ki. Seninkisi foto inanmik.